Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere e, gayrimenkul yatırımı mı ya da borsa yatırımı mı yapmalıyız, ne yapmalıyız, bunun hakkında konuşacağız. E, şunu dile getirmek isteyeceğim. Şimdi Türkiye'de genelde gayrimenkul yatırımı çok fazla gidiyor. Özellikle insanlar ev alıyor. Hani bunun bize yararı ya da avantajı da dezavantajı nedir, bundan bahsedeceğim. Öncelikle e, şunu dile getirmemiz lazım. Yani gayrimenkul mü, borsa mı? Ben şunu söylüyorum, tabii ki borsa. Neden diyeceksiniz? Mesela iki bin yirmi yılında bir ev almış olsaydınız, evlerin fiyatı o zaman en kötü ev İstanbul'da mesela iki yüz elli bin lira ile üç yüz bin lira arasındaydı. Yani bugün üç milyondan aşağı bulamıyorsunuz. Yani iki buçuk üç milyondan aşağı bir ev bulamıyorsunuz İstanbul'da. Yani bu düz mantıktan gideceğim. Hani burada ben kendi yaşantımdan örnek vereceğim. Yani örnek vermek gerekirse benim kendi abimin e, iki bin yirmi yılında sattığı evi iki yüz elli bin liraya gitmişti. Hani kendimden örnek vererek anlatacağım bunu. Şu anki değeri hesapladığımızda iki buçuk milyon ediyor. Ee, yani o, bu iki bin yirmi ve iki bin on dokuz zamanındaydı. Şimdi iki bin yirmi yılında bir Türk Hava Yolları hissesine baktığınızda yedi lira, gördüğünüz gibi yedi sekiz lira civarlarında burada. yedi sekiz lira, dokuz lira civarlarında. Şu an baktığınızda iki yüz kırk sekiz lira civarında. Yani bir konut on kat getirmiş. Burada baktığınızda da yirmi kattan bahsediyor. Daha fazla bir getiri var. Çarpı iki yapmış. Yani burada hesapladığımızda e, yani iki katı, yani konuttan da fazla getirmiş bir hisseden bahsediyoruz. Bu tabii bir tane hisse. Yani burada bir örnek göstermek için bu hisseyi ele aldım. Şunu dile getirmek istiyorum. Yani e, borsa gayrimenkulden de fazla getirisi olan bir yatırım aracı. Yani burada hani e, gayrimenkulün dezavantajları nedir? Bunlardan bahsedelim. Gayrimenkulün dezavantajı şudur arkadaşlar. Yani siz bir ev aldığınız zaman bu evin belli bir, yani binanın belli bir ömrü oluyor. Genelde e, işte yirmi beş yıldır, tabii otuz yıl, kırk yıl olan binalar vardır. Ama bu binalara zaten kentsel dönüşüm denk geliyor. Yani örnek veriyorum, bir kırk yıl, elli yıllık bina depremde direkt gider. Zaten biz deprem ülkesinde yaşıyoruz. Deprem ülkesinde yaşadığımız için zaten konut almak bizim için çok mantıklı bir şey değil Türkiye için. Ama maalesef neden bu konut e, fiyatları arttı, konuta talep yükseliyor? Çünkü kiracılık yüzünden. Kira fiyatları çok felaket şekilde arttığı için Bu artışlara da vatandaş dayanamadığı için ev alıyor maalesef. Ama şöyle düşünün, siz bugün bir ortalama on yaşında bir binadan ev aldığınızda, bir kredi çektiğinizde on yılda ödediğinizde yirmi yıl yapar bu. Hadi bir bu da beş yıl on yıl oturduğunuzu hesaplayın. Bundan bir kira aldığınızı hesaplayın. Sonra tekrar bir kentsel dönüşüme girecektir o bina. Çünkü otuz otuz beş yaşındaki bir binada otomatikman devlet kentsel dönüşüm, e, önerecektir size. Ya da siz bunun farkında olacaksınızdır. Yani, e, beş yıllık on yıllık bir kira da ödediğinizi, e, değer etmeyecektir. Çünkü neden? E, örnek veriyorum, aldınız on yıl sonra siz bu evi, e, ödemesini bitirdiniz. Kira getirisi var, beş yıl on yıl kira getirisi yaptı size. Üstüne, e, kentsel dönüşüme girdiniz. Bunun yaptırması da çok fazla. Örnek vermek gerekirse ben kentsel dönüşüm yaşamış bir kişi olarak bunu size anlatıyorum. Yani bir binamız vardı bizim. E, şöyle söyleyelim. O zaman yapılışı iki yüz elli üç, iki yüz elli bin üç yüz bine biz yaptırmıştık. Şu anda iki buçuk üç milyona yaptırılıyor daireler. Yani iki milyon, üç milyon, dört milyona yaptırılıyor. Yani bir daire fiyatına sıfır bir bina yaptırıyorsunuz. Yani dairenizi yaptırıyorsunuz. Yani aynı kapıya çıkıyor. Ve siz örnek veriyorum on yıl kredi ödediniz, faiz ödediniz. Üstüne beş on yıl kira getirisi aldınız ama bu kira getirisi sizin, e, ödediğiniz on yıllık krediyi karşılamayacak. Üstüne üstelik kentsel dönüşüme girdiğinizde yine ödeyeceğiniz parayı da karşılamayacaktır. Yani burada aslında tamamıyla bir zarar etme olanağından bahsediyoruz. Çünkü, e, zarar edeceksiniz. Siz bu aldığınız konut sürekli yerinde durmayacak. Siz bunu örnek veriyorum oğlunuza belki bırakabilirsiniz o. Çünkü bu otuz yıl kırk yıldan bahsediyoruz. Bir insanın hayatı zaten elli altmış yıl. Hadi diyelim en baba yetmiş yıl. yetmiş yaşında bir bina görebiliyor musunuz kolay kolay her yerde? Görseniz bile o bina artık çökmüştür. Yani artık, e, şey olmuştur, çok eskimiştir. Yani depremde kesin gideceği öngörülmekte olan binadır. Yani burada demek istediğim şu, e, siz ne kadar da gayrimenkule gitseniz de uzun vade düşündüğünüzde onu torununuza bırakamazsınız. Otomatikman onlar kentsel dönüşümden gidecektir o binalar. Ya da eski olduğu için çok fazla yeni binalar kadar revaç görmeyecektir. Eskidikçe binanın değeri de yükselmeyecektir, düşecektir. Hani Türkiye'de enflasyon sürekli olduğu için yine yükselecektir. Ama hani bir yeni bina ederinde olmayacaktır. İşte dediğim gibi faiz oranına baktığınızda yani on yıllık kredi ödediğinizde getirisi olmayacak. Verdiği, e, kira getirisi olmayacak. Aynı şekilde yani faizi, daha doğrusu verdiği kira getirisi faizi ön, e, faizi karşılamayacak. Çektiğiniz kredinin faiziyle birlikte kredi miktarını karşılamayacak. Kentsel dönüşüme gireceksiniz. Binanız çok eskiyecek. Yani bir yatırım değil. Peki borsa burada ne?
Borsada örnek vermek gerekirse Warren Buffett'tan örnek verelim. Warren Buffett yetmiş yaşında bir, yani altmış ile seksen yaş arası diyelim. Tam yaşını bilmiyorum. Ama o civarlarda, yani çocukken bile hisse alan bir insandan bahsediyoruz ve hala hisse alıp satıyor ve hisselerini koruyor ve bu adam dünyanın dördüncü zengini. Yani buradan şuna e, değinmek istiyorum. Yani Warren Buffett doğru yatırım yaptı. Borsaya yatırım yaptı yıllarca ve bu borsanın yatırımıyla milyoner olabildi. Ee, yani demek istediğim konu şurada. Yani gayrimenkul yatırımı, gayrimenkulcüler size hep söylüyor. Yatırım şu değildir arkadaşlar. Aldım beş yıl sonra çok güzel değer oldu. on yıl sonra değil. Yatırım dediğiniz yirmi yıl, otuz yılda çok güzel bir şey getirmesi gerekir. beş yıl, on yıl çok fazla bir şey getirmez. Hangi yatırım aracına giderseniz gidin, size çok getirmeyecektir. Ben şöyle bir örnek vereyim kendi hayatımdan yine. Benim annem mesela bir yüzük almıştı. Altın yüzük. O zaman yirmi yıl önce. elli liraya almıştı. Onu satarken iki bin beş yüz liraya sattı. Kat kat getirisine bakın. Yani böyle anlayabilirsiniz. Sadece altından ben örnek çıktım. Yani tabii altının da farklı değerlendirmesi var ama hani yatırım dediğiniz çok çok uzun vade olan bir şeydir gerçekte. Ve gayrimenkul e, ölü yatırımdır. Bunu söyleyebilirim size. Gayrimenkul size nasıl e, işinize yarar? Sadece kira ödemenizi engeller. Yani dersiniz ki evet kira ödemiyorum. Doğru. Geçiminizi kolaylaştırır. Bu bir gerçek. Ama gerçek anlamda paranızı çöpe atmış olursunuz. Çünkü bunun kentsel dönüşümü elbet gelecek başınıza. O bina elbet kentsel dönüşüme gidecek. Siz ne kadar e, al-sat yapsanız da binanın yaşına bakarak da alım satım tutarı tuttuğu için o dairenin otomatikmen yani bir zarara gireceksiniz. Yani en iyi binayı almak için yine onu satıp üstüne yine kredi çekeceksinizdir. Yine almaya çalışacaksınızdır. Bu yine sizi zarara sürekli sürükleyecektir. Yani burada demek istediğim konu şu. Yani gayrimenkul size sadece sizi kiradan kurtarır. Gerçek anlamda gayrimenkul sizi e, bir yatırıma, gerçek bir yatırım vermeyecektir. Bunu da bilelim. O yüzden buradaki örneğimiz bir Türk Hava Yolları hissesinden örnek verdim size. Bu örneğe bakarak bunu çok iyi anlayabiliriz. Ve Türk Hava Yolları hala da gidiyor. Yani buradan örnek veriyorum, bir binanın maksimum ömrü desek otuz yıl, otuz beş yıl. Siz otuz otuz beş yıl bir Türk Hava Yolları hissesine yatırsanız, yani buradan hesapladığınızda yani inanın bana ondan kat kat fazla olur. Hatta sosyal medyada dönüyor şöyle bir şey, bu doğru bir şey. on yılda Türk Hava Yolları'nın getirisi hesaplanıyor. dört tane daire edecek fiyat çıkıyor. Yani örnek veriyorum, bir daire fiyatını yatıran bir kişi yüz bin lira yatırmış. Şu anda sekiz yüz milyon oluyor getirisi. Yani sekiz yüz milyon, şey sekiz yüz milyon diyorum, özür dilerim. sekiz milyar. yüz bin lira zamanında ev parası yatırıldığında şu anda sekiz milyara denk geliyor ve hesapladığınızda dört tane de ev edecek para veriyor size. Yani burada hesapladığımızda yani, e, borsa hisseler gayrimenkulden daha iyi. Bunu e, öngörebiliriz. Altından da daha iyidir. Doğru hisselere yatırım yaptığınız sürece altından da daha fazla kazanırsınız. Aynı şekilde e, gayrimenkulden de fazla kazanırsınız. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.